Arkadaşlar merhaba. 58 günde tyt matematik kampımızın bugün 8'de 8 soru çözümünün 24. gününü yapıyoruz. Bugün oran orantının ilk soru çözüm videosunu yapacağız aslında. Yine sizler için kaynaklardan 8 tane güzel soru derledim. Eğer oran orantının konu anlatımını dinlemediyseniz muhakkak bir tane geri dönün arkadaşlar. Oran orantının konu anlatımını dinleyin çünkü orada da çok güzel örneklerimiz vardı. Sonra soru çözüm kısmına geçin. Şimdi hemen ilk sorumuzla başlayalım. Zaman kaybetmeyelim. Birinci sorumuz 3, 4, 5 yayınlarından. Aşağıda her iki terazide üçer koli tartıldığında hangi ağırlıkların elde edildiği şekilde gösterilmiştir. Aynı renkte olan koliler eş olduğuna göre demiş. Mavilerin ağırlığının kırmızıların ağırlığına oranı nedir diye sormuş. Şimdi ben mavilerin ağırlığına A, kırmızıya B demek istiyorum. Şurada mavilere A, kırmızılara B dedim düşün. Yani sorduğu soru A bölü B nedir? Mavilerin kırmızılara oranını soruyor kısacası. Peki arkadaşlar burada kaç tane mavi kaç tane kırmızı var? Toplamları 5x eşit olacak çünkü. 2 tane A artı diyorum. Bir tane B eşittir 5x. Diğerinde ise dikkat ederseniz bir tane A'mız var, iki tane de B'miz var. Bu da 4x'e eşitmiş. Peki benim 5x ve 4x'i kaçta eşitleyebilirim? Bu ikisini eşitleyip A ile B'yi birbirine eşitleyip aradaki oranı görmek istiyorum çünkü. İkisi de 20'de eşitlendiği için bunu 4 ile bunu da 5 ile genişletmiş olsam. 4 ile burayı genişlettiğimi düşünün. Şöyle dağıta dağıta. Burası 8A artı diyorum 4B eşit olmalı 20x'e. Aynı şekilde şunu 5 ile genişletince 5A artı diyorum 10 tane B'miz eşittir 20x'e. O halde bu ikisi birbirine eşit midir? Kesinlikle. 20x'ler birbirine eşit olduğu için onlar da birbirine eşittir. Hemen eşitleyelim şurada. 8A artı diyorum 4 tane B eşit olmalı 5A artı 10B. A'ları bir tarafa B'leri bir tarafa atacağım. Şuradan eksi 5A diye göndersem 8A'dan 5A çıktığı zaman 3A eşittir 4B'yi eksi 4B diye karşı tarafa attığım zaman burada 6B yapacak. A ile B'yi sadeleştirince aslında A'nın 2 tane B'ye eşit olduğunu buluruz. Peki şurada A gördüğüm yere 2 tane B yazsam bölü bir tane de B'miz var. B'ler birbirini götürünce A bölü B oranının 2 olduğunu buluruz. Yani maviler kırmızıların birbirine oranı, yani O'nun kaç katıdır diyor. 2 katıdır arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Dediğim gibi burada x'leri eşitlememiz lazım. Şimdi diğer sorumuz 3D yayınlarından. Burada A1 bölü A2 oranının 2 olduğunu söylemiş. A2 bölü A3 oranın 2 olduğunu söylemiş. A3 A4 oranı 2. Yani her birinin oranı 6, A6 bölü A7 hepsi 2'ye eşitmiş. A1 bölü A7'nin şuna eşit olduğunu söylemiş. X kaçtır diye sormuş. Şimdi şöyle düşünmenizi istiyorum. Ben burada A1 bölü A7'yi bulmak için şu A1 bölü A2 çarpı A2 bölü, yani hepsini ben böyle taraf tarafa çarpsam. A3 bölü A4 nokta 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 A6 bölü A7 diye çarpmış olsam.
İkilerden kaç tane çarparız? Bakın 1, 2, 3, 4, en son 6'ya kadar gittiğim için 6 tane 2'yi çarpmak lazım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 6 tane 2. 64 yani 2'nin 6. kuvveti. Peki şu durumda A2'ler, A3'ler, A4'ler, A6'lar birbirini götürmez mi çapraz bir şekilde? Götürür. Ne kaldı sadece? A1 bölü A7 kaldı. En altta da A7 kaldı dikkat ederseniz. Eşittir 2'nin 6. kuvveti. O da 64'tür zaten. O halde şu gördüğünüz ifade neye eşitmiş? 64'e eşitmiş. O halde 2 çarpı diyorum 3 üzeri x artı 10 eşittir 64. Onu karşı tarafa eksi 10 diye gönderdim. 2 çarpı 3 üzeri x eşittir diyorum 54. Her tarafı 2 ile sadeleştirince şöyle 2'ye böldüğümü düşünün. 3 üzeri x 27 eşittir. 3'ün hangi kuvveti 27 idi? 3. kuvveti. Demek ki x ifadesi 3'e eşittir deriz. Güzel bir örnek arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Diğer sorumuz orijinal yayınlarından. Şöyle bir oran vermiş. Bu nedir diye sormuş. Şimdi normalde oran varsa bir de orantı sabiti vardı değil mi? K diye. Peki bunların her biri K'ya eşitse burada aslında bakın şuraya yazayım. X çarpı Y 15K olduğunu söyleyebiliriz. Yani şuranın 15K olduğunu. Aynı şekilde şura Y bölü Z 10K olduğunu, Y çarpı Z'nin 10K olduğunu. Çünkü 10K'yı 10'a böldüğümüz zaman yine K yapar. Şurada paydası 12 olduğu için buranın da 12K olduğunu, yani X çarpı Z'nin de 12K olduğunu söyleyebilirim. Tamam, peki sonra ne yapacağız? Sonra şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle ikişerli ikişerli alıp birbirine oranlayacağım. Mesela o ikisini aldım diyelim. Birbirine bölüyorum. X çarpı Y bölü Y çarpı Z eşittir 15K bölü 10K'dır. Şimdi sadeleştireceğim. Mesela burada sadeleştirdiğim zaman şu y'ler birbirini götürdüğü zaman x bölü z oranını bulurum. Eşittir. Şununla da şunu zaten k'lar birbirini götürür de her ikisini de 5'e böldüğüm zaman 3 bölü 2 olduğunu bulurum. Bu kenarda dursun, biraz sonra kullanacağım. Şimdi de şu çizdiklerim var ya, bu iki çizdiğimi birbirine oranlayacağım. Yani y çarpı z bölü diyorum. X çarpı z eşittir 10k bölü 12k. Bunu da sadeleştirecek olursam şurada z'ler birbirini götürür. Y bölü x oranı kalır, eşittir diyorum. 10 ile 16'yı 12'yi sadeleştirdiğim zaman 5 bölü 6 gelecektir. Şimdi bu tarz bir örnek artık kolaylaşmaya başladı. Burada x 3 iken burada 6 olamaz. Ortak olanlara dikkat edeceksiniz. Bunu 6 yapmak için 2 ile genişletiyorum burayı. 2 ile genişletirsem 6 bölü kaç yaptı? 4. Şu durumda şöyle diyebilirsiniz. X 6'nın katı, z 4'ün katı, x zaten 6'nın katı olduğunu söyledim. Y de 5'in katıdır diyebilirsiniz ki 6, 4 ve 5 yazmakta da hiçbir sıkıntı yok. Yani illa k deyip sonra bak oranladığımız zaman k'lar birbirini götürecek ya. O yüzden k demeye gerek yok. Hemen yazıyorum. Z dediğim şey neydi? 4. Artı diyorum. Y dediğimiz ifade de 5 bölü x dediğimde zaten 6 idi. Demek ki bu ifade 9 bölü 6 ki sadeleştirirsem her ikisini 3'e bölersem 3 bölü 2'ye eşittir. Yani cevabımız D seçeneğidir. Yine güzel bir örnekti arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır.
Evet, bu sorumuzda da boy uzunlukları birbirinden farklı olan ve özdeş tabanlara sahip olan sarı ve mavi renkteki iki adet kare dik prizma şeklindeki tahtalar şekil 1'deki gibi koyulmuş. Bu tahtalar birbirine temas eden kısımları yeşil renge boyanmıştır. Tamam, problem yok. Daha sonra tahtalar tabanları çakışacak biçimde şekil 2'deki gibi yerleştirilmiş. Şekil 2'de oluşan sarı, yeşil ve mavi renkli kısımların uzunlukları sırasıyla S, Y ve M olmak üzere demiş. Tamam mı? Bunların arasında bir oran vermiş. Şimdi az önce yukarıda da yapmıştık zaten. Bu arada verilen oranda eşit olana bakacaksınız. Maviler eşit mi? Eşit. Burada mavimiz 4'ün katı, burada 2'nin katı olmaz. O zaman ben bunu 2 ile genişletip 4'e benzetirsem burası 6 bölü 4 yapar. Şu anda olur. Şu anda ne olur biliyor musunuz? Y yerine 5K, mavi yerine 4K, sarı yerine de 6K yazabilirim. O halde sarı, yeşil ve mavinin toplamı 300 ise bunları götürüp bir yazalım isterseniz. 5K artı diyorum, 6K artı 4K. Bunların üçünün toplamının 300 olduğunu söylemiş zaten. Topladığımız zaman 15K eşittir 300 olması lazım. Her tarafı 15'e bölünce K sayısının buradan 20'ye eşit olduğunu buluruz. Peki K'mız 20 ise bize neyi sormuştu? Uzun olan çubuk kısa olan çubuktan. O zaman arkadaşlar mesela burada en uzun olan 6K değil miydi? Sarı olan en uzundu, doğru mudur? 6 çarpı 20'den onun 120 olduğunu buldum. Burada en kısa olan da dikkat ederseniz 4K'dır. 4 çarpı 20'den de kısa olan da 80'dir. Bu ikisi arasındaki farkı sorduğu için o da 40'a eşittir. Yani cevabımız E seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi diğer sorumuz da EİS yayınlarından yine oranla alakalı bir soru. Aşağıda takas edilen bazı meyveler ve ağırlıkları gösterilmiştir. Armutun kilogramı 8 TL olduğuna göre şeftalinin kilogramı kaç TL'dir diye sormuş. Şimdi armutun kilosunu üzerine yazarak gitmek istiyorum arkadaşlar. 3 çarpı 8'den dikkat ederseniz armut 8 ise 3 kilogram aldığınız zaman kaç TL ödersiniz? 24. Peki bu 4 kilogram elmaya eşitse elmanın bir tanesi kaç olması lazım? 6 değil mi? 4 kere 6 24 yapar. Elma 6 ise hemen 6 yazıyorum. 5 kere 6 kaç yaptı? 30. 2 kilogram kayısı eşitse kayısının ne olması lazım? 15. 2 çarpı 15 yine 30 olur. Kayısı 15 ise altına 15 yazdığım zaman 4 çarpı 15'ten burası kaç geldi? 60. Bu da 6 kilogram şeftaliye eşitse o zaman şeftalinin arkadaşlar 10 olması lazım. 6 kere 10 çünkü 60 yapar. Bize de zaten neyi soruyor? Şeftalinin kilogram fiyatı nedir diye sormuş. O da 10'dur. Gayet basit bir örnek aslında. Direkt böyle yerine yazarak gitme sorusu aslında oranla alakalı. Hemen geçelim bir sonrakine. Diğer sorumuz acil yayınlarından. Olduğuna göre demiş x kare artı y kare toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar x bölü a burada 2 bölü 3'e eşitse bir tane şöyle oranlayalım isterseniz. A'ları yalnız bırakacağım. A'yı ve B'yi yalnız bırakacağım. Çünkü onu götürüp burada yerine yazmam lazım. X bölü a eşittir 2 bölü 3 ise a'yı karşı şöyle içler dışlar çarpımı yaptığımı düşünün. 3x eşittir 2a. A'nın katsayısı 2 olduğu için her tarafı 2'ye bölünce a'nın ben buradan 3x bölü 2 olduğunu bulurum. Bu 1, 2. Hemen geldim diğerine. Şuradan Y bölü B eşittir 2 bölü 3 ise içler dışlar çarpımı yaparsam 3y eşittir 2b'ye. B'yi burada yalnız bırakmak için her tarafı 2'ye bölüyorum. B sayısı 3y bölü 2'ye eşittir deriz. Şimdi bunu götürüp şurada a kare artı b kare diyor ya, orada yerine yazacağım. A gördüğüm yere 3x bölü 2 yazarsam buraya 3x bölü 2 yazdım. Bunun karesi artı diyorum. B gördüğüm yere de 3y bölü 2 yazıyorum. Bunun karesi eşittir kaçmış? 45. Bunun karesi eşittir 45'i yazdık. Peki hemen burayı biraz toparlayıp a kare, yani x kare artı y kareye ulaşmaya çalışıyorum açıkçası. Bunun karesi 3x'in karesi 9x kare bölü 2'nin karesi 4 artı diyorum. Burası da 9y'nin karesi bölü 4'tür. Eşittir 45. Bu ikisini toplayacak olursam paydalar eşit olduğu için 9x'in karesi artı 9y'nin karesi bölü 4 eşittir 15. Burada içler dışlar çarpımı yapıp 4'ü çarpım olarak karşı tarafa atınca şöyle bir sonuç gelir. Onu şuraya yazmak istiyorum. 9x'in karesi artı diyorum. 9y'nin karesi eşittir 60, 15 çarpı 4. Buradan da arkadaşlar hemen sadeleştirelim. İşlem sonucunu getirelim artık yavaş yavaş. Şöyle diyeyim. Ha pardon, 15 diyorum, 45'miş ya, özür dilerim arkadaşlar. 4 çarpı 45, burada diyorum niye bu kadar küçük kaldı? Rasyonel geliyor çünkü. 4 çarpı 45'ten kaç gelmesi lazım? 180 olması lazım zannedersem. Evet. Burayı ben 9 parantezine alsam o zaman x kare artı y kare eşittir 180 diyorum. Her tarafı 9'a böldüğümü düşünün. X'in karesi artı y'nin karesi eşittir 20 olması lazım. Zaten bize sorduğu soruda x kare artı y kare nedir sorusuydu. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Geçtik bir sonraki örneğimiz çap yayınlarından. Şekildeki ABCD karesi dikey olarak 3 eşit parçaya bölünmüştür. Şöyle 3 eşit parçaya bölünmüş. Sonra bu 2 parçaya, bu 3 parçaya, bu da 4 parçaya ayrılmış. Boyalı bölgenin alanları toplamı tüm alana oranı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar 4'ün 3'ün ve 2'nin ortak katı nedir? 12 değil mi? 4'ün, 3'ün ve 2'nin ortak katı 12'dir. O halde şu 4 parçanın 12 olduğunu düşün. Yani buranın 12K diyeceğim. Bunun tamamını 12K diyeceğim. Bunun tamamını da 12K diyeceğim. 12K'da eşitliyorum ben bunları. O zaman şu parçadan bir tanesi 3K değil midir 4'e böldüğümüzde? Evet. Şurayı 3'e böldüğümüzde bu parçalardan bir tanesi 4K'dır. Burayı 2'ye böldüğümüzde bu parçanın bir tanesi 6K'dır. O zaman boyalı bölgenin alanları toplamı 6, 4 daha 10, 3 daha kaç yapar? 13K bölü tüm alanımız ise 12, 12, 12'den kaç yapacaktır? 36K. Dolayısıyla buradan K'lar birbirini götürürse bu istediğimiz oran 13 bölü 36'ya eşittir. Yani cevabımız B seçeneği. Gayet basit bir örnek. Bunun bir tık benzeri MSÜ'de geldi arkadaşlar. MSÜ'de de şöyle pil sorusu olarak vermişti. Yani aynı şekil vardı aslında, 3'e bölmüştü.
Çok iyi hatırlıyorum mesela bunu. Şurayı da 4'e bölmüştü. Şundan bir parça taramış. Şuradan bir parça, şuradan iki parça taramış. İşte diyor ki pilin kullanılan miktarının tüm pillerin kapasitelerine oranı nedir diye sormuştu. Hemen hemen aynı tarz soru. Yani şuraya ben pil görseli yapsam o MSÜ sorusunun aynısı. Yani bu kadar kolay geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. MSÜ'de o tarz bir örnek sordular. Sadece kurgusu pil üzerineydi. Burada da böyle şekli bölmüş. Yani hemen hemen mantığı aynı zaten. Hemen geçelim bir sonrakine ve son sorumuz bu da metin yayınlarından. Aşağıda bir otobüs firmasının internet üzerinden yaptığı satışın durumu görünmektedir. Pembe koltuklar kadın, mavi koltuklar erkek yolculara satılmış olup renksiz koltuklar boştur. Koltuk satışları kadın yanına kadın, erkek yanına erkek olabilmekteymiş. Otobüs dolduğunda kadın yolcuların erkek yolcuların oranı en çok nedir diye sormuş. Yani kadınları burada yapabildiğimiz kadar çok kadın seçmemiz lazım. Şöyle bir kere kadın yanına kadın oturacağı için şunları öncelikle bir hemen dolduruyorum. Bak kırmızı olarak çizdiklerim kadın yolcular arkadaşlar. Şunları çizdim. Bunlar hep kadın yolcular olması lazım. Arka sıranın tamamı kadınların, çünkü öyle dememişim. Kadın sayısının erkek sayısının oranının en çok olmasını istiyorsa ben arka sırayı da tamamen kadınla doldurmak istiyorum. Çünkü kadınların fazla olması lazım. Peki bütün koltuklar otobüs dolduğu için erkeklerin de yanına erkekler geleceği için aslında erkeklerin yanında şöyle maviyle doldurduğumu düşünün. Yani boş bir koltuk kalmayacak arkadaşlar. Boş, boş bir koltuğumuz yok. Şimdi o zaman kaç tane kadın var tek tek saymamız lazım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şurada da var 25. Toplam 25 tane kadın yolcu vardır. Maviler ise 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Erkeklerde 22. Yani 25 bölü 22 olması lazım. Bakalım seçeneklerde var mı? Evet. Böyle sayılar çıkınca sanki yanlışmış gibi bir hissiyat var değil mi? Az önce de yukarıda da aynısı çıktı ya arkadaşlar. Mesela 13 bölü 36 falan sanki yanlış gibi bir hissiyat doğuyor ilk başta ama öyle değil. Yapacak bir şey yok. Soru böyle küsuratlı bir şekilde geldi. Yani illa sadeleşmek zorunda değil. Sevgili arkadaşlar, umarım bu oran orantı konusu biraz bir nebze olsun, yani özellikle oran ve orantı kısmı bir nebze olsun anlaşılmıştır. Bu tarz örnekler geliyor. ösym tarafından oran konusuyla alakalı soru geliyor. Tabi bir sonraki yapacağımız derste yarın yayınlayacağım oran orantı biliyorsunuz iki bölümden oluşuyordu. Yarın yayınlayacağım iki video daha var. O iki videoda da oran orantı konusuyla alakalı problem tarzı örnekler göreceğiz. Özellikle onun soru çözüm kısmını muhakkak izleyin arkadaşlar. Sakın kaçırmayın derim çünkü yarınki dersin soru çözüm kısmında gerçekten çok çok güzel örneklere yer verdim. Yani kaynaklardan böyle biraz daha bizi zorlayacak böyle ösym tarzı diyebileceğim örneklere yer verdim. Onu da muhakkak izleyin. Sevgili arkadaşlar, görüşmek üzere, hadi kendinize iyi bakın.